Selam arkadaşlar. Bir ürün düşünün. Kandaki şekeri çok hızlı düşürüyor. Kandaki şeker çok hızlı düşünce ne oluyor? Vücut deli gibi yağ yakmaya başlıyor. Kanda şeker düştü, elim ayağım titreyecek, şekere saldıracağım. Hayır, kanımdaki insülin de sabit tutuyor. Kanımda insülin olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Şekere de saldırmıyorum. İkincisi, bir tane peptidi taklit ediyor, beyine gönderiyor. Diyor ki bak ben tokum diyor, aç değilim diyor. Bu da midenizin yavaş boşalmasını sağlıyor ve deli gibi boş mideyle gezmiyorsunuz ve yemeğe saldırmıyorsunuz. Bir de bunları yaparken kalp duvarına, kalp kaslarına fayda sağlıyor. Enflamasyonu engelleyip kasılmasını engelleyen şeyleri ortadan kaldırıyor gibi gibi bir sürü çalışmaları var. Bu ürün nedir arkadaşlar? Bu ürünün adı Ozampıc. Ozampıc yağ yakıcı iğne, mucize ilaç vesaire diye piyasada konuşulan bir şeker ilacıdır arkadaşlar. Çünkü günlük hayatta yanlış beslenmelerden dolayı insülin sorunları yaşıyoruz. Ya kan şekerimiz ya çok hızlı düşüyor ya da kan şekerimiz yükseliyor hiç düşmüyor. Ya da kanımıza aşırı insülin birikiyor, hücreye bağlanmıyor, insülin direnci oluyor vesaire vesaire. İşte Ozampıc bunu düzenlemeye için var. Ama Ozampıc bunu düzenlerken deli gibi yağ yaktırdığı için kısa vadede sizi çok hızlı forma sokabiliyor arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.